Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle YouTube kanalımızda teknogündemcim.com YouTube kanalımızda A101'e gelen Piranha Bluetooth kablosuz kulaklığın incelemesini yapacağız ve teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Hep birlikte hemen geçelim. Arkadaşlar, A101'de geçen web sitemizde incelemesi paylaşmıştık. A101'e gelecek teknolojik ürünler hakkında. Biz de 21.95 TL'ye Piranha kablosuz Bluetooth kulaklık almaya karar verdik. Bunun inceleme videosunu çekmek istedik sizlerle. Evet arkadaşlar, kutumuzu ilk önce açalım. Kutumuz arkadaşlar bu şekilde. İçinden garanti belgemiz falan da çıkıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İçinden Bluetooth kulaklığımız çıkıyor. Ayrıyetten garanti belgemiz de çıkıyor. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Kablosuz kulaklık. Garanti belgemiz çıkıyor. Bluetooth kulaklığımız çıkıyor. Başka kutunun içinde bu kadar. Bir de arkadaşlar içinden USB kablosu ve aparatı çıkıyor. USB kablosunu da şarj etmek için kullanacaksınız arkadaşlar. USB kablosunun pek fazla bir özelliği yok. Sadece şarj amaçlı kullanabilirsiniz. Bluetooth kulaklığımız arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yanlardan ses açma kapama tuşu var. Bu tarafta arka kısmında kulaklığımız için kulaklık tıkacımız. Bluetooth kulaklığımız ya beğendiğimiz gibi yani Piranha 21.95 kuruşa. Ben denedim, testini yaptım, şarjını yapıp gayet ses hoş geliyor. Bluetooth kulaklıktan da yani spor yaparken, yürüyüş yaparken dinleyebilirsiniz. İçinden bu kadar malzemeler geliyor. Garanti belgesi, USB kablosu, aparatı. Bu şekilde arkadaşlar. Teknik özellikleri ise buradaki gibi arkadaşlar. Kutudan söylüyorum. Zaten Bluetooth kablosuz kulaklık. Arkadaşlar iOS ve Android uyumlu. Sesli aramaya özelliği var. Kablosuz bağlantılı. Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. 10 metre yayın mesafesi, müzik çalar, şarj edilebilir. Tabi USB kablosu da şarj edilebilir. Ayrıyetten şarj edildiği için USB kablosu da mevcut. 2 yıl garantili arkadaşlar. Android iOS uyumlu, sesli arama, müzik özelliği. Bluetooth kablosuz kulaklık arkadaşlar.
Modeli arkadaşlar Piranha 2255 kablosuz kulaklık. Yani almanızı tavsiye ederim. İşte spor yaparken, yürüyüş yaparken, yani iş yerinde bile dinleyebilirsiniz yakalanmadan. Tabii ki de size kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inceleme videomuz bu kadardı. Web sitemizi takip etmeyi unutmayınız. Web sitemizin linkini aşağıya bırakacağım. YouTube kanalımızda da ara ara içerikler paylaşıyoruz ama çoğunlukla web sitemizde daha çok aktifiz. Web sitemizi ziyaret etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.